Yaşamdan haberlere hoş geldiniz. Kahve müthiş aroması ve çeşitleriyle kuşkusuz en sevilen içeceklerin başında geliyor. Peki ya ondan alacağınız faydayı ve lezzeti artırmanın çok basit olduğunu biliyor musunuz? Üstelik vereceğimiz yöntem hem enerji veriyor, hem cinsel gücü artırıyor, hem de estetik açıdan göze hoş olmayan kilolardan kurtulmanıza yardımcı oluyor. Tabii fazla kiloların sağlığımıza ne kadar zarar olduğunu söylememize gerek bile yok. Artık tereyağlı kahveyle zayıflamak çok daha kolay. Sahi siz daha önce tereyağlı kahveyi duymuş muydunuz? Bu yöntemi popüler yapan kişi Dave Asprey isimli bir dağcı. Dağcılar bu kahveyi enerji kazanmak ve dikkatlerini daha iyi toplamak için içiyorlar. Tereyağlı kahvenin faydalarını ise say say bitiremiyorlar. Tereyağlı kahve kronik hastalıklara ve halsizliğe iyi geliyor. Ünlü dağcı Dave Asprey kendi denediği yüksek yağ düşük karbonhidratlı diyetle hem kilo verdiğini hem de genel sağlığını olumlu yönde etkilediğini belirtti. Bunun üzerine birçok kişi bu kahveyi beslenme listesine ekledi. Ayrıca kahvenin verdiği enerjiyle cinsel güce iyi geldiği de bilinenler arasında. Peki ya bu kahveyi nasıl hazırlayabiliriz? Tarif aslında oldukça basit. Tek yapmanız gereken hazırladığınız kahvenin içine bir çay kaşığı halis muhlis tereyağı eklemek. Ekleyeceğiniz kahve sade Türk kahvesi de olabilir, sütlü kahvede. Filtre kahvede olabilir, menengiçte. Orası size kalmış. Günde bir fincan tüketeceğiniz tereyağlı kahve hem direncinizi artırıp enerji verecek hem de fazla kilolarınızdan kurtulmanızı sağlayacak. Lütfen tereyağlı kahveyi denemeden önce tadı kötüdür diye ön yargıyla yaklaşmayın. Günümüzün trendleri arasına giren bu tarif dünyaca ünlü hocamız Canan Karatay tarafından da öneriliyor. Bu yöntem Canan Karatay hocamızın tabiriyle kahveyi krema koymak gibi bir şeydir. Bu arada tereyağlı kahve diyetini kısa sürede sonuç alamadım diye hemen bırakmayın. 2-3 hafta denemeye devam edin. Çünkü uzun süre deneyenler olumlu sonuçlar elde ediyorlar. Bu süre içinde sağlıklı beslenmeyi ve egzersiz yapmayı da ihmal etmeyin. Sağlık ve bilgiye dair her habere ulaşabileceğiniz kanalımıza abone olarak zamanınızı iyi yönde kullanabilirsiniz. Sağlıklı günler.